Merhaba arkadaşlar. BİM Market'in yirmi üç Nisan Salı günkü ürünleri çıktı. Ben Ahmet Şentürk. Şimdi size teker teker bu gıda ürünlerini sayacağım. Başlıyorum. Taze kaşar peynir altı yüz gram Eker marka yirmi iki liraya gelecek. Klasik inek peyniri yarım kilo Aknaz Gurme olarak gösteriyor ismini. on sekiz lira olacak. Peynir tabağı Mihaliç, tulum, sepet ve çedar peyniri bir arada iki yüz gram olarak fiyatı on dört buçuk lira. Rende mozzarella peynir yüz elli gram sekiz lira. Bahçıvan marka. Dilimli tost peyniri Bahçıvan marka iki yüz yirmi beş gram on iki lira. Dana kavurma iki yüz elli gram Amasya et ürünlerinden geliyor on dokuz lira fiyatı. Dana fermente sucuk iki yüz yetmiş gram Amasya Şef Dana Sucuk olarak yazıyor. Yarım kangal fiyatı on beş lira. Piliç füme yüz elli gram altı lira Namet'ten geliyor. Gluten içermiyormuş arkadaşlar. Dana Macar salam üç yüz gram yani elli sekiz dilim gene Namet'ten fiyatı on üç lira. Süprangile yüz elli gram üç lira. Eker marka bunlar. Profiterol yüz gram üç lira. Keşkül yüz elli gram üç lira. Ruşeymli labne peynir iki yüz gram yedi lira. Torku marka arkadaşlar bu da. Ve Karper'den yirmi dörtlü üçgen peynir on lira. Pınar marka yarım yağlı süzme peynir bir kilogram yirmi lira. Pınar marka aç bitir fıstıklı hindili salam elli gramı iki buçuk lira. Labne taze peynir Pınar marka labnesi dört yüz gram, beyaz krem beyazı üç yüz elli gram, fiyatı arkadaşlar kutusu on bir lira. Proteinli süt geliyor Pınar marka yarım kilo, vanilyalısı var, kakaolusu var, tanesi altı lira. Ve ilk defa arkadaşlar Pınar ilk defa BİM marketlere getiriyor. Çikolatalı labne yapmış yüz seksen gram yedi liraya gelecek. Evet, Uno'dan dondurulmuş baget ekmek on adet bir pakette altı lira yirmi beş kuruş. Ve Uno'dan dondurulmuş simit dört adet sekiz lira.
Bingöl çiçek balı Seymen markasıyla geliyor. altı yüz kırk gram on yedi lira. Gene Seymen'den kayısı ve kızılcık marmelatı üç yüz yetmiş gram altı lira. Seymen'den iki kilogram reçeller, gül reçeli, portakal reçeli, şeftali reçeli, ayva reçeli. Büyük kavanozlarda iki kilogram, fiyatı on dokuz lira olacak. Kefirli meyveli yoğurt yüz elli gram. Bir tanesi kayısı ve keten tohumu içeriyor. Diğeri de çilekli arkadaşlar. Tanesi üç buçuk lira. Proteinli kefir iki yüz elli mililitre Altın Kılıç marka, Hindistan cevizi var ve kakao aromalı var. üç buçuk lira. Probiyotik yoğurt dört yüz seksen gram Activia yoğurt arkadaşlar, laktozsuz altı buçuk lira. Probiyotik içecekler var iki yüz, iki yüz mililitre Activia'dan. Fiyatı dört lira yetmiş beş kuruş. Ve Sana margarin iki yüz elli gram yüzde yetmiş dokuz yağlı Sana hamur işi diye. Fiyatı üç lira yetmiş beş kuruş. Evet arkadaşlar, bu gıda ürünlerinin hepsi yirmi üç Haziran Salı günü BİM marketlere gelecek. Ben Ahmet Şentürk, bu videoyu sizleri bilgilendirmek amacıyla çektim. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.